Orta kulak iltihabı da mutlaka östaki borusunu ilişkilendirmek zorundayız. Östaki borusu yatay olduğu durumlarda, yani kulaktan genize açılan boru yataysa genizden orta kulağa doğru bakterinin yayılması daha kolaydır. Dolayısıyla çocuklarda bu yatay olduğu için orta kulak iltihabını çocuklarda daha sık görmekteyiz. Uzamış nezle ya da çok kolay biçimde ısı farkı, klimalı ortam, aşırı soğuk, geniz etinin şişmesi, alerjiye bağlı östaki borusunun tıkanması, östaki borusunun ağzının kapanması, burun içinde yabancı cisimler, burun içindeki enfeksiyonlar ya da kontrolsüz biçimde burun temizleme. Nedir kontrolsüz biçimde burun temizleme? Östaki borusundan genize, genizdeki bakteriyi götürecek sistemlerdir bunlar. İki taraflı burnu kapatıp sümkürme yine orta kulak iltihabına sebep olabilirler. Dolayısıyla genizdeki tıkanıklıklar, kulak zarındaki şekil bozuklukları, kulak zarındaki delikler, basınç farkları, kontrolsüz dalmalar, kontrolsüz biçimde uçak irtifasındaki basınç kabin ayarının bozulmalarında orta kulak iltihabı daha sık görülür. Tüm bunları anlatınca orta kulak iltihabının çocuklarda daha çok görüldüğünü biliyoruz. Bunun dışında erişkinlerde burun tıkanıklığı olan, alerjisi olan kişilerde, çok sık uçan kişilerde, nezleliyken yani burun tıkanıklığı mevcutken uçanlarda, kontrolsüz biçimde su altı dalgıçlık yapanlarda daha çok görülür. Sigara içenler ayrıca ciddi biçimde orta kulak iltihabının daha çok görüldüğü kişilerdir. Pasif içici diye evde sigara içiliyorsa, sigara içilen evdeki çocuklarda orta kulak iltihabına daha sık rastlıyoruz.